Sizin için Atatürk ne ifade ediyor?
Atatürk benim için çok şey ifade ediyor. Nasıl diyeyim sana, çok.
Atatürk sizin için neyi ifade ediyor?
Niye ifade? Atatürk dürüstlük. Niçin onun malı mülkü yok, ne serveti yok, temas etmem. Dünya isterse de o dünya onun elinde olur.
Seviyor musunuz Atatürk'ü?
Sevmez olur muyum ya? Severim, sever. Ona da dua ederim. Bir gün gelecek kıyamet kopacak. Kıyametin alametlerini yaşıyoruz. Çok kötü durumlara geldik yani. Bu benim olsun, benim olsun, benim olsun. Bu dünya kimseye kalmaz. Kimseye kalmaz güzellik. Krallara, padişahlara kalmaz. Bunlara kalmamış yani. Sonuçta ölüm var yani.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Atatürk baş tacımız.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Teyzeoğlu Atatürk bir komutan. Bizim için o. Atatürk komutan, büyük bir komutan.
Abla, Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Bizim için de öyle komutan.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Ne ifade ediyor? Her şeyi ifade ediyor. Türkiye'nin temsilcisi, herkesin tanıdığı, bütün dünyaca tanınmış bir insan.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Büyük bir lider.
Abi, Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Ben yabancıyım abi.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Ben o konulara girmiyorum.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Özgürlük.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Atatürk benim için ne ifade ediyor? Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni ifade ediyor.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Atatürk vatan ifade ediyor, ata ifade ediyor, soy ifade ediyor.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Her şeyimiz abi nasıl ne, ne için ifade ediyor? Geleceğimiz bizim her şeyimizdi ya. Öyle, öyle şey var mı? Sorduğun soruya bak abi.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Vallahi bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Hocam bana hiçbir şey sorma. Atatürk'ü çok seviyorum ama şimdi hiçbir şey söylemiyorum. Yorgunum vallahi.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Çok girmeyelim ya.
Aşk.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Her şeyi ifade ediyor. Hayatı. Zümracığım, Atatürk senin için ne ifade ediyor? Söyle bakalım.
Atatürk'ü seviyor musun?
Seviyor musun? Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Atatürk sizin için neyi ifade ediyor?
Atatürk bizim için ne ifade ediyor? Yani seviyoruz.
Atatürk sizin için neyi ifade ediyor?
Vallahi arkadaşa sor abi ben.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Atatürk, Atatürk bizim için kalbimizde yaşıyor. O bizim şeyimizdi, en değerli şeyimizdi, başımız tacıydı o. Bugün Atatürk bu kadar mücadele yapmazsa biz bugün kimler vardı burada? Biz burada yaşar mıydık? Atatürk, Allah sonra Atatürk yaşa, Atatürk'ün sayesinde yaşıyoruz. Ama maalesef Atatürk'ü Atatürk Partisi Atatürk'ten biraz uzaklaştı. Tamam mı? Ama Atatürk her zaman burada yaşıyor. O başımız üstü yeri vardı onun. Allah ona rahmet eylesin.
Atatürk sizin için neyi ifade ediyor?
Atatürk her şeyi ifade ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Atatürk olmasaydı bugün Türkiye Cumhuriyeti olmazdı.
Atatürk savaşa gittiği zaman hiçbir zaman için yanında götürdüğü askerlere söylemezdi. Yarı yolda söylerdi, ihbarlık olmasın diye, muhbirlik olmasın diye. Çok zeki bir insandı. Çok çevik ve zeki bir insandı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Gençliği, e, gençliği önder. E, her şeyi ona borçluyuz. Demokrasiyi, özgürlüğü ona borçluyuz. Onun e, hakkını ödeyemeyiz.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Ülkenin kurucusu.
Başka?
Başka ne ifade ediyor abi? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde savaş verdiğin zaman bir başkomutandı yani. Bugün T C diye yazılıyorsa onun sayesindedir.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Ay, no, no hablo turco.
Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Ee, no, français.